İsterim geçen yılki e, yıl senesinde e, ciğer olarak e, memleketimizde esnaflarımızın tüketimi altı tona yaklaşma, yaklaşmıştı. Hani bunun yanında biz her zaman şunu söylüyoruz. Ha, Diyarbakır'ımıza gelen yerli yabancı turistlerimiz iki ana unsur üzerinden bizi tercih ederler. Birincisi e, var olan tarihi turistik mekanlarımız. İkincisi de hani damak tadımız olan ciğerlerimiz. Bugün ciğerlerimiz e, sabahın yedi yirmi dört e, hizmet veren bir sektörümüzdür. Hani sabahın ilk ışıklarından başlayıp gecenin karanlığına kadar tüketilen bir ürün olduğu için hani bu, bu süreçte yani esnaflarımız bu e, altı tondan e, bu pandemi süreci dolayısıyla iki tona yakın bir e, düşüş meydana gelmiştir. Hani Rabbim bu tür hastalıkları, belaları, kazaları bir an önce üzerimizden atsın. Yani ben e, geçen de birçok platformda da şunu söyledim. Yani birinci pandemiyi atlattık, ikinci pandemiyi atlattık, üçüncü pandemi kaldıracak gücümüz yok. Çünkü üçüncü pandemide asıl bir pandemi geliyor, o da esnaf pandemisi geliyor. Çünkü altı tondan iki tona dediğimiz zaman, altı ton tüketildiği zaman binlerce insanımız istihdam ediliyordu.
Burayı yeni açtın sen. Valla ben yeni açtım burayı. Yani bir altı yedi yer açmışım işte. Biz kırk yılımızı bu işe vermişiz. Halen devam ediyoruz. Tabii bu pandemiden dolayı bazı sıkıntılarımız oldu. Diyarbakır'ımıza malum biliyorsun, Diyarbakır bir gerçeği var. Herkes Diyarbakır'ı sabah erken gelip ciğer yiyor. Bir de ciğer, Diyarbakır'da çok ciğer tüketiliyor. Yaklaşık yedi sekiz ton ciğer tüketiliyor. Şu anda belki bunun çeyreğine düşmüş, iki veya iki buçuk tona falan düşmüş. Ya bu şekilde biz de mücadele etmeye devam ediyoruz. Paket servisi yapıyoruz şu anda halkımıza. Tabii hastalıklar var. Tüm insanlarımıza acı şifalar diliyoruz, hastalarımıza. Hafta sonu daha iyi iş yapıyorduk. Mesela cumartesi pazarları. Bundan dolayı hafta sonları da herkes evinde olduğu için biraz da tabii işlerimiz ondan dolayı biraz daha düştü. Yani eskiye nazaran biraz daha düştü. Ama şu anda gene de e, mücadele ediyoruz. Tabii eski gibi ciğer satamıyoruz yani şu anda. Ama yani buna da şükürler olsun. E, devam ediyoruz paket servisine. Alo. İyi günler. Abi şuralar çıkmış geliyor abi, yolda. Nerede, neresi oradadır abi ya.
Burhan Usta.
Ciğer yaptırmaya geldik. İyi, iyi yani. Hani alışmasak ne yapacağız? Pandemi süreci, mecbur alışacağız artık, yapacak bir şey yok.
Domates, soğan, köz biber acı bir tane.
Gözler acı.
Yavaş yavaş.
Atayım sana büyük.
Bunlar bana yeter mi? Ee, sen bir de böyle ciğerleri böyle tutarsın.